SERİESGAMER T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun aradan sonra yeni bir haftalık oyun haberi videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçen hafta PlayStation'ın bir sunumu olmuştu, PlayStation Showcase adında. Orada gösterilen bazı oyunları şimdi aldım ve size göstereceğim. Ancak buna geçmeden hemen önce videoyu beğenip kanalına abone olup yanındaki zil butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bunlar geçmeden önce lütfen bunları yapın ve kanalımızı daha da büyütelim. O zaman ilk gösterilen oyuna geçiş yapalım. Evet, ilk haberimiz Ascended Studios tarafından geliştirilen ve E A tarafından yayınlanacak olan Immortals of Aveum için yeni bir video yayınlandı arkadaşlar. Oyun nasıl bir oyun derseniz Jack isminde bir karakter yöneteceğiz ve bu Jack gördüğünüz gibi böyle büyüler yapabilecek. Bu büyüleri yapabilmesinin nedeni dünyaya güç veren üç kaynağı da kullanabiliyor olması olacak arkadaşlar. Bu tarzda bir oyun olacak. Açıkça söylemek gerekirse videoyu gördüğümde o kadar da fazla heyecanlanmadım. Yani ben bu oyunu oynamalıyım, müthiş bir oyun gibi duruyor demedim. Yani nedense beni bu oyun çok fazla kendine çekemedi. Nedenini gerçekten ben de <laughs> bilmiyorum. Normalde böyle şeyleri ise beğenirim ama bu oyun nedense bana o hissi vermedi. Anlamadığım bir nedenden dolayı. Ama tabii ki de her oyunda olduğu gibi bir oyunun da iyi çıkmasını istiyorum yani. Onu da söylemiş olayım. Oyun bu arada yirmi Temmuz'da PlayStation beş, Xbox Series ve P C için gelecek. Yani bayağı bir yaşlı çıkış tarihi. O zaman bir diğer haberimize geçiş yapalım. Evet, ikinci haberimize geldik. İkinci haberimiz Ghostrunner'ın ikinci oyunu duyurdu arkadaşlar. Ben ilk oyununu oynamadım. Ancak tabii ki de seyrettim yani oynayan kişilerden. Ve seyrettiğime bakınarak oynanışı gerçekten zevkli duruyordu. Onu baştan söylemem gerekiyor. Hikayesini bilmiyorum. O bu yüzden de ikinci oyunun çıkmasına birazcık şaşırdım. Yani ikinci bir oyuna gerek var mıydı bu Ghostrunner için onu bilemiyorum. Belki hikaye devam ettirmek açısından gerek vardı. Motor falan eklenmiş gördüğünüz üzere. İlk oyunda bu motor yoktu diye hatırlıyorum en azından. iki bin yirmi üç yılında bu arada PlayStation beş, Xbox Series ve P C için çıkacağı söylendi. İkinci oyun çıkmasına yakın bir Ghostrunner serisi belki yapabiliriz kanalda. Çünkü gerçekten merak ettim yani ikinci oyununu. O zaman bir diğer haberimize geçiş yapalım. Evet, geldik şimdi bir diğer haberimiz. Bir diğer haberimiz Çin'den geliyor arkadaşlar. Çin yapımı bir oyun olan Phantom Blade Zero duyuruldu. Açıkça söylemek gerekirse bir ya da iki senedir çok fazla böyle güzel görünüşlü Çin oyunları duyuruluyor. Çin yapımı oyunlar duyuruluyor. Bu oyun da onlardan birisi yani, baksana gerçekten çok güzel duruyor oyun. Ama artık birazcık da korkmaya başladım açıkça söylemek gerekirse. Çünkü bu duyurulan oyunda neredeyse hiçbirinin çıktığını hatırlamıyorum ben şu ana kadar. Eğer sizin bildiğiniz varsa yorumlara yazın tabii ki de. Belki ben gözden kaçırmışımdır çıkanları. Çin yapımı oyunları oynamak istiyorum. Cidden mükemmel duruyor çünkü baksanıza görüntüsüne. Tamam, sinematik de var arada ama oynanışı da var ve oynanış yerleri de güzel duruyor oyunun yani. Oyunda bir samurayı yönetiyor zaten gördüğünüz üzere. Ve yanlış bilmiyorsam eğer bu oyun bir Souls-like olması gerekiyor. Belki yanlış biliyor olabilirim. Eğer siz doğrusunu biliyorsanız yorumlara da yazın bu arada. Yani açıkça söylemek gerekirse oyun cidden çok güzel duruyor ya. Ve Gerçekten oynamayı istiyorum. Ve eğer Souls-like türünde bir oyunsa da daha da fazla istiyorum. Çünkü ben Souls-like türü oyunları çok fazla beğeniyorum. E, oyunun çıkış tarihi hakkında da henüz bir bilgimiz yok. O zaman bir diğer haberimize geçiş yapalım. Evet, geldik bir diğer haberimize. PlayStation sunumunda görmekten en mutlu olduğum oyun buydu. Yani bu oyunu gördüğüme çok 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 sevindim. Metal Gear Solid üç Snake Eater Remake duyuruldu. Adı değişmiş. Metal Gear Solid Delta Snake Eater olmuş. Yani adının değişmiş olması bir değişiklik yapacak mı oyunda bunu bilmiyorum. Ancak adı değişmiş dediğim gibi. Şimdi şey diyebilirsiniz. Neden Metal Gear Solid serisinin ilk oyunu değil de üçüncü oyununu remake yapıyorlar diye. Aslına bakarsanız hikaye anlamındaki ilk oyun bu. Birinci oyunun daha öncesini anlatıyor yani bu oyun. O yüzden mantık olarak ilk bu oyunun remake yapılması daha doğru olmuş yani. Onu da söylemiş olayım. Xbox Series, PlayStation beş ve P C için gelecek ancak bir çıkış tarihi daha belli değil. Büyük ihtimalle yapım aşamasının başlarında olduğu için bir tarih vermek istemediler. O yüzden büyük ihtimalle iki bin yirmi altı yılına kadar falan biz bu oyunu görmeyiz gibi geliyor bana. Öncesinde görürsek tabii ne güzel olur. Oynamak istediğim bir seri çünkü benim Metal Gear Solid serisi. İnşallah daha önce çıkar ama benim düşüncem iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi senesinde falan çıkar bu oyun yani. Ben öyle düşünüyorum en azından. O zaman bir diğer haberimize geçiş yapalım. Evet, geldik bir diğer haberimiz. Bir diğer haberimiz Remedy Entertainment tarafından geliyor.
I'm trapped here.
Alan Wake iki için yeni bir video yayınladılar arkadaşlar.
In this nightmare.
İçinde oynanış falan da var. Alan Wake iki nasıl bir oyun derseniz psikolojik korku türünde bir oyun.
Every word is a step forward against you.
Zaten ilk oyunu oyun dünyasıyla ilgilenense herkesin bildiğini düşünüyorum.
Rally.
Çünkü gerçekten güzel bir oyundur ilk oyunu.
The victims were their own.
Benim çok sevdiğim bir oyundur.
Our Special Agent Robert Nightingale.
Alan Wake ikinin de çıkmadan önce bir Alan Wake serisi yapacağız.
So you knew Albert.
Bunu da söylemiş olayım şimdiden, duyurmuş olayım yani. Oyunda iki karakteri yöneteceğiz bu arada.
Was planning.
Videodan anladığım kadarıyla. Biri Alan Wake'in kendisi olacak, biri de bu abla olacak gibi duruyor. Gerçekten merakla beklediğim oyunlardan birisi.
Protects his lies.
Ve bu arada oyun on yedi Ekim'de çıkış yapacak.
The horror story world is dead.
PlayStation beş ve P C için gelecek. Xbox konsollarına gelmiyor sanırsam. Görmedim çünkü yani en azından bunu. Dediğim gibi merakla beklediğim oyunlardan birisi Alan Wake iki. İnşallah güzel bir şekilde çıkar yani. Hiç kimseyi mutsuz etmez yani. O zaman bir diğer haberimize geçiş yapalım. Evet, geldik bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz Ubisoft tarafından geliyor. Ubisoft deyince de akla ilk gelen seri olan Assassin's Creed serisinin yeni oyunu Assassin's Creed Mirage için yeni bir video yayınlandı arkadaşlar. Bu oyunda Bağdat'a gidiyoruz ve Basim adında bir karakteri yönetiyoruz arkadaşlar. Assassin's Creed Origins'le birlikte başladıkları o üç oyun serisi, yani açık dünya R P G türündeki serinin dışında olacak bir oyun. Yani eski Assassin's Creed oyunları tarzında olacak bir oyun olacak. İlk bu oyunu duyurduklarında ben bu kadar eskiye gideceklerini düşünmemiştim. Çünkü Origins, Odyssey ve Valhalla gerçekten oyuncular tarafından sevilen bir oyun oldu.
We need to find a way to contain with
Tamam, Origins veya Odyssey o kadar sevilmemiş olabilir. Yani bazıları çok sevdi, bazıları sevmedi ama Valhalla'yı neredeyse oynayan herkes beğendi. O yüzden çok fazla dışına çıkmazlar diye düşünüyordum. Ama Bayağı bir çıkmışlar gibi görünüyor şu anda, yani gizliliğe, parkura daha fazla önem verilmiş gibi. Zaten bunu yapacaklarını söylemişlerdi ama ben dediğim gibi böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Yani bu kadar çıkacaklarını düşünmüyordum en azından ama çıkmışlar. Nasıl bir şey olacağını gerçekten merak ediyorum oyunun. Bu oyunun kalitesine göre de şöyle bir şey yapacaklar büyük ihtimalle. Bazı oyunlarını eski türde, bazı oyunlarını açık dünya R P G türünde yapacaklarını düşünüyorum ben. Bu oyunun kalitesine, oyuncuların beğenisine göre. Oyun bu arada on iki Ekim'de PlayStation dört, Xbox One, PlayStation beş, Xbox Series konsolları ve P C için gelecek. O zaman son haberimize geçiş yapalım. Evet, geldik son haberimize. Son haber görmeyi beklediğimiz bir oyundan geliyor. Spider-Man ikinin oynanış videosu yayınlandı arkadaşlar. Oynanış videosu on dakika, yani hepsini gösteremeyeceğim o yüzden. Oyunda hem Peter Parker'ı hem de Miles Morales'i yöneteceğiz ve oyunda gördüğüm kadarıyla Peter Parker simbiyot kıyafetiyle olacak gördüğünüz üzere. Yani büyük ihtimalle oyunda Peter Parker'la Miles Morales'in çatışmasını falan da göreceğiz gibi duruyor. Çünkü bildiğiniz üzere bu simbiyot kıyafetindeyken Peter Parker daha sert, asabi bir karakter oluyor. Yine müthiş bir iş çıkarmışa benziyor Insomniac Games. Oyun PlayStation beş için geliyor. Yani bunu söylememe gerek yok bence ama çıkış tarihi daha belli değil. Bu arada PlayStation beşi olmayanlar oyunu oynayamayacağız diye üzülmesinler. Büyük ihtimalle P C'de bir oyun çıktıktan bir iki yıl sonra gelir yani bu oyun. Net gözüyle bakıyorum yani buna. Bu arada Miles Morales'in kostümde sevmediğim bir şey oldu. Şimdi göreceksiniz onu. Aynen de bu abi. Yani bildiğiniz uçuyoruz abi. Ben bunu çok fazla beğenmedim açıkça söylemek gerekirse. O zaman son kısma geçiş yaparım. Bu haftalık oyun haberleri videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup yanındaki zil butonuna lütfen basmayı unutmayın. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Lütfen bunları yaparım ve kanalımızı daha da büyütelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.